Bazen hesaplarda şimdi aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Şimdi videolar paylaşıyorsun. Güzel yorumlar çok geliyor. Herkese çok teşekkür ederim. Bazen bir bakıyorsun bir negatif yorum. Hey, dans etmeyi bilmiyor, başkalarına öğretiyor. Yani bunu zaten çoğu nasıl influencer demeyeyim de ben kendimi öyle demeyi sevmiyorum. Yani sosyal medya aktif kullananlar zaten bu şeyleri yaşıyorlar. Mesela yazıyorlar ki bazen şeydir. Şimdi herkes de eğitmen oldu. O anda içinden geliyor ki ağzının payını güzelce veresin. Güzel bir söz, böyle küfürsüz, öyle bir cümle kurasın ki onun böyle sülalesi yansın yansın dökülsün. Sonra bu söz aklıma geliyor. Diyor ki arılar hiçbir zaman sineklere balın o çöplerden daha iyi olduğunu anlatmazlar. Arılar kendi için çalışır ve zaten göz önünde olur. Sinekler öyle hep çöplükte gezerler. Arılar her zaman baş tacı, yani insanlar zaten balı biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, çok uzatmaya gerek yok. Yani demem o ki, çok uzatmayayım. Bir şeyde başarılıysanız, yani kendinize aklımız var, şükürler olsun. Düşünüyorsunuz ki evet ben çalışıyorum, okuyorum, bir şeyde başarılıyım, kendimi geliştiriyorum, kimseyle işim yok. Ve buna rağmen insanlar biri bir negatif böyle bir sinek gibi geliyorlar bir şeyler. O anda ağzının payını vermek aklınıza gelse de bu sözü düşünün ve yolunuza devam edin. Çünkü düşünsenize her sineğe cevap verirsek var ya, o zaman bizim onlardan bir farkımız olmaz. İçimden geldi söyleyeyim dedim. Seviyorum sizi.